Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine Fernbus Simulator'dayız çünkü beni çok heyecanlandıran bir şey oldu. TML Studios'la iletişime geçtim arkadaşlar ve bende olmayan birkaç DLC ile alakalı kendileriyle görüştüm. Sağ olsunlar, buradan hepsine teşekkür ediyorum. Benimle yazışan, mailleşen herkese. Bana iki tane DLC gönderdiler. Bir tanesi Avusturya ve İsviçre'yi içeren harita DLC'si. Şu anda gördüğünüz gibi bakın Viyana, Linz, Graz, Salzburg buralar bende yoktu. Münih'ten bu tarafa doğru bir şey var, yol var. Buralar benim açtığım yerler zaten. Münih benim ana durağımdı. Brno'ya, işte Çek Cumhuriyeti'ndeki bu 4 şehre zaten gitmiştik. Şurası eklenmiş gördüğünüz gibi. Yani 5 tane şehir var sanırım burada. Aynı zamanda bu taraflar da eklenmiş. Cenevre, Bern veya nasıl okunuyorsa Luzern, Basel ve Zürih. Yani Zürih'te başkenti biliyorsunuz İsviçre'nin. 5 tane de burada şehir eklenmiş. Yani 10 şehir var şu anda açmamız gereken yeni. Daha tabii yukarılarda açmadığımız bir sürü yer var ama ben şey anlamında söylüyorum. Siz tabii benim şeyden görebiliyor musunuz ya? Ha, gözüküyormuş, tamam, şöyle yaparsam. Bir an unuttum kameram olduğunu da. Şimdi ben bugün Brno'dan Viyana'ya gitmek istiyorum arkadaşlar. Önce Avusturya tarafını açmak istiyorum. Ama aslında şöyle bir şeyim de var. Şurada inanılmaz güzel gözüken bir yol var. Cenevre'ye giden Bern'den. Aslında acaba şöyle mi yapsak ya? Konstanz'dan Zürih'e mi gelsek? Zürih'e açıp sonra buralara mı gitsek? Bilemedim. Freiburg, Basel. Yani burası bayağı sürecek. İlk nereye yapsak bilemedim gerçekten. Ama şu yolu çok merak ettim. Bu virajlı yolu çok merak ettim. Hadi o zaman şöyle yapalım. Zürih'e gidelim. Konstanz'dan Zürih'e. Bunları da nasıl ayarladığımı şimdi size göstereceğim. Şöyle buraları hiç göstermiyorum normalde. Konstanz'ı seçiyorum. Buradan da Zürih'i seçiyorum. Çok uzun bir rota değil yani 83 kilometre. Birkaç tane şey yapmak istemiyorum bu sefer çünkü çok uzuyor video. Aynı zamanda şeyde yeni araç da var. Onu da göstermem gerekiyor çünkü. Hemen şöyle gelelim. Şimdi ben de hatırlarsanız diğerleri vardı ama VDL yoktu. Bu VDL Futura FHD2, FHD2 122, 129, 135 ve 139. Pardon, bir de 148 var. İnanılmaz uzun. Yani şu en baştaki minibüs gibi bir şey zaten. Bayağı minnak. <laughs> Bununla da oynarız. Daha yakın mesafe aslında yapılabilir bununla. Ama ben şu en babayı bir seçmek istiyorum. VDL'le ilk defa oynayacağım çünkü. Tekrar teşekkür ediyorum bana bu modu gönderen herkese. Şöyle Nisan ayı yapalım. Hadi 1 Nisan olsun, şaka gibi. Ama şaka yapmıyorum. <laughs> Gerçekten ulaştım kendilerine ve sağ olsunlar beni kırmadılar. Hatta bir de şey indirmiştim. Metro Euro skin pack'ini indirmiştim. Beybedros'un yaptığı, Beybedros'u şeyden biliyor olmanız lazım. ETS2'den bilenler vardır. Beybedros'un yaptığı skin pack. Şöyle hemen World'ümüzü de yazalım. Bence gayet mükemmel oldu. Şu kapakları değişebiliyormuş. Bakayım.
Yok, black olmasın ya, default olsun. Geri gelelim. VDL ve ilk İsviçre'ye girişimiz olacak. Oyunu başlat dedim. Evet, normalde her araç için farklı ayar da yapılabiliyor veya genel ayarlar da var ama bir araçtan diğerine kopyalayabiliyorsunuz da. Ben o şekilde ayarladım geldim. Yani öncelikle çalışmamıştı bu arada, onu da belirteyim. Araç yeni olduğu için büyük ihtimalle hiçbir düğmesi çalışmadı. Her neyse, şöyle hemen kapımızı kapatalım. Şimdi şöyle buralara bir bakalım bakalım neler varmış. Burası radyo, dörtlü flaşör diyor. Yolcu ışıkları, okuma ışığı, bagajı kilitlemeyelim. Sürücü monitörümüz açık galiba zaten. Lavabo, Wi-Fi, tamam. Dashboard'umuz böyle gözüküyor. Burada neler var? Farlar. Farlar böyle açılıyor. İlginçmiş. Ön cam ısıtması şu an zaten lazım değil. ESP, ASP falan filan. Sonra geldik buraya. Sol cam güneşliği, varış yeri görüntüleme. Bunu açmamız lazım. Evet. Zürich'e gideceğiz tabii ki de. Akslar var. Şoför ısıtma falan filan. Evet, buralara ihtiyacımız yok. Şimdi şöyle kontağımızı bir kere çevirdik. Oo, her şey açıldı burada. Umarım radyo çalışmayacak kendi kendine. Aracımız da böyle. Burada neden bir şey görüntüsü var ya? Otobüsün kendi görüntüsü var. Aa, bir dakika, bir şey denemeden olmaz. Bir saniye. Kapım kapalı. <laughs> Ulan kapı kapalıymış. Ben de diyorum niye inemiyorum. Bir önceki bölümde hatırlarsanız bagaj açık gitmişim ki hatırlamıyorsanız da şu yukarıdaki kartlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Şimdi burada gösterecek mi onu merak ettim. Yok. Bagajın açık olduğunu göstermiyor yine. Maalesef. Belki gösterir dedim ama yok. Şimdi kameram burada mı kalsa? Her zamanki yerime alsam aslında daha güzel olacak. Bir saniye, onu da hemen halledeyim. Şöyle şurada duralım. Evet, gayet güzel. Şimdi buradan çıkalım. Evet. Tam olması gereken yerdeyim şu anda. G'ye bastık. Klimamızı açtık. Klimayı ama biraz ısıtmamız lazım. Hoş, Nisan ayındaydık. Şöyle 20 derece olsa bile yeterli bence. Tamam. Ön kapıyı artık kapatabiliriz. El frenini indirebiliriz. Frene basarak vitesimizi arttırdık ve hadi bakalım bismillah. Gidiyoruz. Gidemiyoruz. Neden gidemiyorum? Aa, bir dakika. Bir saniye. Ayarlar ters olmuş. Biraz uğraşarak ayarlamaları yaptım arkadaşlar. En sonunda başardım. Bir problem oldu. Neden anlamadım ama sonunda düzelttim. Neyse ki. Şimdi şöyle hemen ilerleyelim rotamıza. Biraz geciktik tabii bu arada. 9 oldu saat. Aracımı şöyle dışarıdan da göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten bayağı güzel. Kornası böyle. <laughs> Korna biraz enteresan.
Bayağı bir uzun. Şöyle dönerken zaten arka tarafı görebiliyorsunuz. Bayağı bayağı uzun yani araç. O yüzden biraz dikkatli dönmem lazım. Sabah güneşi de feci geliyor. Retarder sesi çok az ya bu oyunda. Belki arttırılabiliyordur ama. Şöyle hemen şurada durup şeyi açmak istiyorum. Farlarımı. Oo, içerisi daha güzel oldu böyle. Of, güneşe bakınca nasıl geliyor? Ya bu ışıklar, oyunda ışıklar bayağı sıkıntı. Çok uzun sürüyor. Belki gerçekte de bu kadar uzun sürüyordur Almanya'da, işte İsviçre'de vesaire ama bize biraz garip geliyor yani. Hadi. Şimdi bayağı geniş alarak döneceğim. Vallahi bekleyemeyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Daha şeye gideceğiz çünkü. Yolcularımızı alacağız. Ondan sonra tekrar geri geleceğiz. Şu aşağıdaki şeyi nasıl kapatıyoruz acaba ya? Haritayı. Bu araçtaki navigasyon biraz uzakta ama olsun, yine de şey yapabiliriz bence. Onun düğmesini bilmiyorum. Ayarlardan baksam bulabilir miyim ki acaba? Bu şehri daha önce görmüştük. O yüzden çok fazla üzerine düşmüyorum. Şu İsviçre'ye bir gidelim. Ha, şuradan şöyle bir U dönüşü yapıp geleceğiz büyük ihtimalle. Çünkü durağımız burada. Hadi çok fazla da kural çiğnemeyelim. Şöyle bari en azından onu doğru yapalım. Of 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 of. Bu otobüs kaç metre acaba ya? Geldik. Hadi bakalım. Şimdi şey var mıydı? Aksı indirme. Şurada bir yerde vardı sanki ya. Evet. Akslarımızı indirelim de insanlar rahat rahat binsin. <laughs> İleri gitme düğmesini kapatmışım ya. Allah Allah. Genel tuş eklediğim şöyle W. Tamam. Kabul et diyelim. Bakayım. Yo, ileri gidemiyorum. <laughs> İleri. Tuş ekle abicim. Ha. Niye iki tane aynı tuşu ekliyorum ki ya? Abi gitmiyor. Bir dakika dur. Bu acaba araçla ilgili mi? Ha, yürüme. Yürüyüş, araca bin, etkileşim. Ya yürüme, yatay eksen, dikey eksen, sağ sol. Şimdi ileri deyince tabii aksis ekliyor. Yürüme, sol kontrol, yürüyüş değiştirme, sol shift, gaz fren falan filan çıkıyor burada ya. Şunu da ekleyeyim. Normalde böyleydi sanki. Şu an olduğu gibi gözüküyor ama. Heh, oldu valla. Tamam. Geri gitme de gitmiş. <laughs> Şimdi anladım. Yürüyüş ileri geri olarak herhalde yapılıyor. Dur şunu kaldır. Tuş ekle, ileri geri şöyle yapacağız. SV olacak. Tamam. Evet, en sonunda anladım. Bagaj istiyor amcam. Tamam.
Grüezi, mein Ticket.
Bakalım amcacığım. Zürih. Hızlı kontrol. Danke canım.
Mahlzeit, hier, danke.
Zürih'e gidiyoruz.
Mahlzeit, Dankeschön.
Ablacığım sen de mi?
Mahlzeit, danke sehr.
Vallahi biraz beklettim sizi.
Ciao. Hello.
Kusura bakmayın ama.
Danke.
Servus, ciao.
Servus canım.
Grüezi, bin ich hier richtig? Dankeschön.
Hızlı kontrol yapacağım. Hızlı kontrol.
Ciao.
Bilet almayan bir iki kişi var.
Moin, ich hoffe, ich bin sehr freundlich.
Bakayım. Şu elemanın bileti yok.
Mahlzeit, danke sehr.
Bunun yok.
Hallo, wir haben Sie in mein.
Sen de gel canım.
Auf geht's. Moin.
Şimdi bu ikisi kaldı. Zürih'e bir tane. Zürih de en aşağıda be. Kontrol hemen.
Sehr freundlich. Salut, ich würde gerne ein Ticket kaufen.
Ne dedi? Salut canım. Salut Fransızca değil mi ya? <laughs>
Cool.
O herkes bizdenmiş ya. Güzel. Beğendim. Bu sefer şunları kapatmayı unutmayalım. Haydi bakalım. Metro Turizm iyi yolculuklar diler. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Araç yakışıklı ama. Şu ön farlar yani bilemedim, ön farlar. Ay dur. İndik bir anda. Şimdi akslarımızı kaldırmamız lazım. Şunlar mıydı? Of, bayağı da ses çıkartıyor ya. Hadi bismillah gidiyoruz. Artık yola çıkmamız lazım. Şu mouse niye kaldı ha? Niye yukarı çıkıp duruyor ya? Evet arkadaşlar, yine söylüyorum. Hani burada böyle uğraşamayacağım şeyle. Kırmızı ışıklarda beklemekle derken neyse ki çarpmadık. Çok uzun sürüyor. Ya canlı yayında falan da olsa belki, yok yine yapmam herhalde ya. <laughs> Belki canlı yayında olsam hani beklerim diyecektim ama çok saçma bekletiyor yani.
Aracın böyle derinden bir gurultusu var yani, böyle gur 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 şeklinde geliyor. Güzel. Eski böyle O403'lerin falan da böyle bir şeyi vardır ya. Ciğerli olur. Onun gibi geldi bana. Korna biraz değişik. Şimdi bu yollara ilk defa gidiyorum. Buradan aşağıya doğru hiç gitmemiştik. Çünkü yoktu bende. Doğal olarak. Allah, bu ne karanlık ya. Ben ışıkları yakmadım mı? Çok hızlıyım, evet.
Vielleicht etwas langsamer fahren?
Süremem abla. İşimiz gücümüz var. Heh. Farları açtım ama anlamadım, neyse. Daha farklı bir far açma tekniği de mi varmış? İki kere mi basılıyor acaba üst üste? Evet, yeni yerlere geliyoruz. Bir anda sanki böyle gece oluyor gibi oldu ama yok. Bakalım nasılmış buralar. Otobüs gayet güzel şu ana kadar. O tuvalet sesi falan oluyordu bazılarında, bunda yok. Ah, yol teke düşecek. O baş tarafta bazı yerleri kırpmış olabilirim arkadaşlar. Ne olduğunu şöyle kısaca anlatayım. Ondan sonra şey olmasın, yani anlaşılmaz gibi olmasın. Araç yeni olduğu için, yani ben DLC olarak bana yeni geldiği için ilk defa böyle ayarlarını yapmamız gerekiyordu. Ayarları yaptım ama gaz bir ters çalışmaya başladı. Fren olarak çalışmaya başladı. Gazdan ayağımı çektiğimde araç gidiyor, bastığımda duruyor gibi böyle enteresan bir şeyler oldu. Onu düzeltmeye çalıştım. Biraz zamanımı aldı açıkçası. Abi nasıl çıkarsın ya böyle hiç bakmadan? Biraz zamanımı aldı, onu hallettik. Sonra videoya girdim tekrardan. Yani o ne kadarını size gösterdim bilmiyorum ama belki o arada böyle bir şey olmuş olabilir. Atlama yapmış olabilirim. Oyun gayet güzel şu ana kadar, sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Ama hala optimizasyon sorunu olduğunu çok net belli ediyor yani maalesef. Birazcık daha böyle şey yapsalar, üzerinde dursalar çok güzel olacak. The Bus da aynı şekilde. İkisi de TML Studios'un biliyorsunuz. Hatta bir de Turist Bus var. O benim hiç ilgimi çekmedi. Burada aldığınız otobüsler aynı zamanda o şeyde de geçiyor. Yani bu DLC'ler Turist Bus ve Turist Bus da varsa sizde, onda da aynı şekilde geçerli oluyor. İki kere almanıza gerek kalmıyor. Klima çok soğuk.
Gibt es hier keine Heizung?
Klimayı neye ayarladığımı hatırlamıyorum. Bu arada aracın aynası hiç gözükmüyor ya. Çok yukarıda kaldı.
Neden öyle oldu? Kirpik mi var buramda da beni rahatsız edip duruyor Allah. Demek ki <laughs> araç kullanırken kirpiğinizle oynamayacaksınız. Klimayı biraz sıcağa alsak güzel olacak tabii ama şimdi önde araçlar da var. Allah. Çok zor olacak böyle. Hadi. Aa.
Warum soll man sich also anschnallen?
<laughs> Klimayı açarken çarptık yani. Yapacak bir şey yok. Oturma pozisyonu değiştiriliyordu galiba bu oyunda ama bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bir şeylere basıyorum şu anda. Bu değil. Bulamadım ya. Şu aşağıdaki şeyi kapatmak istiyorum. Mesela K falan değil. J, J de değil. M haritayı açıyor zaten. Bir şeylere basıyorum ama. Aa.
Ich komme in die Toilette nicht rein.
Tuvaleti kapattık. Buralar değil. Acaba onu seçeneklerde bulabilir miyim ya? Ne diye geçer ki o? Dünya haritası. Yok. HUD düzenleme. Navigasyon yakınlaştırma. Q. Dur bakayım. Aa, navigasyonu değiştirebiliyormuşuz. Güzel. HUD düzenleme. Aha. Orada bir şey var. Dur bakayım. Bu aslında böyle olunca daha iyi oldu. Yeşil yandı. Yavaş. Araç çok geniş. O yüzden yavaş gitmem lazım. Bu arada galiba neredeyse geldik. Şöyle şuradan bir yerlerden döndürüyor ama. Oba. Şimdi manuel vitesim olmadığı için bu oyunda bütün araçlar otomatik vites. O yüzden sıkıntı olmuyor. Ama manuel vitesim olursa otomatik vites olmasa derdim yani keşke. Çünkü çok zevkli olur yani. Radara mı yakalandım?
Hey, das war ein Blitzer.
Hey, bu bir radardı. Sana ne oluyor ki? Cezayı ben ödeyeceğim. <laughs> Ve geldik arkadaşlar İsviçre'ye. Yani İsviçre'nin başkentine hatta gelmiş olduk. Şöyle dönelim.
Bakın şuradan göstereyim. Zürih. Yaklaşalım. Şurada bir fotoğraf çekme yeri var. Zürih İsviçre Ulusal Müzesi'ymiş orası. Şimdi önce bir şeye gidelim bakalım. Terminal var mı acaba, yoksa öyle ortalık yerde bırakacak mıyız insanları? Ha, şurada bir şey var. Buraya girmemiz lazım. Aha şöyle şuradan şuradan şuradan. Yavaş. Biraz fazla geniş aldık ama olsun. Ha, şuraya gireceğiz. Nasıl döneceğiz oraya? Şöyle. Karavanlar falan var. Güzel düşünülmüş. Şuradan. Evet. Bence gayet güzel oldu. Zürih'in kilidini de açmış olduk. İşte böyle. Bayağı güzel oldu. Şimdi şunları hemen indirelim. Kapılarımızı açalım. Bagajımızı da açalım. Evet. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tekrardan TML Studios'a ve bana gönderdikleri bu DLC'lere teşekkür ediyorum. Oradaki çalışan herkese VDL videoları daha fazla gelecek. Aynı zamanda hem İsviçre'de hem de Avusturya'da, unuttum bir anda, Avusturya'da gezeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.